Çalanlar Ali abi fark etmez. Siz röportajı Ali abiyle yapın.
Tabii nasıl uygun görüyorsanız.
Bu sesle röportaj yapmayın.
TURKOVAC açık etiketli faz üç e, aşı çalışması e, son yaygın kullanım öncesi son basamaktır. E, Mersin'de seçilmiş illerden bir tanesi ve biz de e, bu aşı uygulamasını Mersin'de başlattık. E, dahil olma kriterlerimiz net. E, on sekiz altmış yaş arası sağlıklı erkek ve bayanlar. E, bilinen Covid öyküsü olmaması ve daha önce e, Sinovac e, aşısının e, uygun dozlarda, uygun aralıklarla e, olmuş olan hastaları seçiyoruz. E, basit komorbiditesi olan hastaları da dahil ediyoruz. Bunun dışında e, gebeleri almıyoruz. E, bu şekilde ana hatlarıyla. Sistemde e, gönüllü e, Sağlık Bakanlığı'nın e, aşılama sisteminde gönüllü e, olmak için e, şeylerimiz var. E, e, bu, bu alanlarımız var. Bu alanlardan başvurulabildiği gibi e, sahaya gelen e, aşılama Sinovac aşısı yapanlara e, saha ekibimizin bilgilendirmesi doğrultusunda e, gönüllü olmaya teşvik etmek için de e, bilgilendirme yapıyoruz. E, ve bakanlığımız aracılığıyla bize gelen gönüllü hastalar. Şimdi bu eleme kriterlerine göre aslında başvurular var ama e, eleme kriterlerine göre e, bu hastaları elediğimiz e, hastalar da olduğu için e, sayı zamanla e, oturacaktır, artacaktır. E, yeterince gönüllü olduğunu düşünüyorum ben. İnaktif aşı, e, bildiğimiz m, Sinovac e, aşısıyla e, aynı mekanizmayla üretilmiş. E, aşının e, uzun bir takip süresi var. İnsanlar bu konuda e, rahat olsunlar. Çok yakın bir şekilde takip ettiğimiz, aşı uygulaması sonrasında da takip ettiğimiz bir dönem. altı ay kadar takip ediyoruz hastaları. İnaktif aşı olduğu için e, insanların e, M R N A aşısında olduğu gibi çekinecekleri bir durum e, söz konusu değil. E, Etkinliğini değerlendirdiğimiz yaygın kullanıma geçmeden önceki son aşama bu. Bu açıdan önemli. E, takip süreçlerini zaten kamuoyuyla paylaşılacak e, çalışma bittikten sonra.
Evet, aşı şişesi.
Yok, şişesi zaten
Boş boş.
Boş oldu.
Evet.